Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte şey yapacağız. Hani benim şu oynadığım oyun var ya. Bakın. Şu işaretlediğim. Ha. O oyunun nereden indirdiğimi göstereyim size. Hemen Play Store'a geliyorsunuz. Play Store'dan buraya tıklıyorsunuz. Buraya bu lot yazacaksınız. Buraya da box yazacaksınız. Box yazdıktan sonra buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar, şu en üstteki arama kısmına bu üsttekini Play Store'a yazacaksınız. Şunu, şu üstteki şeyi. Bakın şu. Onu yazdıktan sonra şunu indireceksiniz. En üstteki Blood Box. Ona tıklayın. 18 yaş üstünlerine indirebilirsiniz. Eğer cihazınıza bu sürüm bağlı değilse o zaman demek oluyor ki açılmıyor. Bakın bu fotoğraflardaki. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra ben mesela indirdim. Bunu indireceksiniz. Dediğimi yapın arkadaşlar. İsterseniz indirin, istemezseniz indirmeyin. Ben karışmıyorum. Dediğim şunu yazacaksınız Play Store'a. Sonra bu fotoğraftaki oyunu indireceksiniz. Bunu. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.